Evet, Mardin'in güzel görüntüsü. Tabii şu an bahar ayları olduğu için Nisan bu kadar güzel, yoksa genelde kupkuru, yani sadece sapsarı kahverengi tonlarını görüyoruz. Mardin Dara Antik Kenti'ne geldik şimdi. Çok büyük bir alana yayılmış bir yerleşim yeri, bir antik kent. Bakalım, başlayacağız. Ben bu kadar yolu nasıl yürüyeceğim? Yani o kadar geniş bir alan ki. Evet, işte burası. Birbirinden farklı evler. Kayaların içleri oyulmuş. Evet, Dara Antik Kenti'ne giriş yapmış bulunmaktayız. Tabii şu an aşırı bir yoğun. Çünkü bayramın ikinci günü. Ama aslında Dara'nın girişi burası. Dara Antik Kenti'nin. Şöyle, hı, maalesef insanlardan hiçbir şey görünmüyor. Buraya farklı bir zamanda gelmek lazım. Evet, şöyle.
Gel sana göstereyim. Şuraya git otur.
Evet, toplu mezarlık dedikleri yer.
Kaya mezarları baksana abi. Her bölümden işte kaç tane insanlar böyle üst üste gömüyorlar, üst üste gömüyorlar, sonra kemikleri çıkıyor böyle.
Evet, kaya mezarlarıymış. İnsanları buralara gömüyorlarmış. Toplu mezar dedikleri yerler buralar oluyormuş işte.
İnsanlar var.
Ya insanlar çok fazla olduğu için gösteremiyorum ama
Genelde savaşçıların mezarı kullanırlar.
İçeri girsenize girdiniz mi? Ben çok önce ben buraya geldiğimde insan bunlar bizim köyde de var.
Bunlar
aynen bunlar bizim köyde de var Allah'ım. Her yere oymuşlar. Evet, şimdi de Dara Antik Kenti'nde bulunan Sarnıca bakmaya geldik. Batı Sarnıc'a bakalım. O nasıl bir yer? Böyle bir şeyler atıştırabileceğiniz, bir şeyler alabileceğiniz küçük küçük büfeler, restoranlar var etrafında. Giriş sanırım burada. Naneyle ayran mı, kaçak çay mı? Kaçak çay. O kadar yüksek ki. Uuu, sarnıca bakar mısınız? Ya benim telefon biraz kötü çekiyor. O yüzden aşağıda çekemem diye buradan.
tek tek çıkartmışlar.
Gerçekten hem de çok havasız bir yer.
Tabii tabii.
Yani adamlara helal olsun.
Al sana silo.
Siyah.
Hazreti Yusuf'un filmdeki silolar var ya.
Göre doğru daha da derine iniliyormuş.
Gerçekten.
Demişler ki yeterli bu kadar. Burada durmuşlar.
Oha.
Bayağı daha da derine gidiyormuş.
Yani elli metreymiş ya zaten yazıyor dışarıda. Normalde elli metre aşağıda.
Git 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 hadi aşağıya git aşağıdan
Neymiş? Tavukları için kümes yaparken mi ne bir tane adam burayı buluyor.
Dikkat et, dikkat et.
Dikkat et bebeğim. Ay, ben kapatıyorum bir. Evet, şu an sarnıcın içindeyiz. Yüksekliğe bakar mısınız?
Tuz koydun mu sen?
Evet, ayranımız, naneli ayran. Demin kaçak çay dedim ama naneli ayran <laughs> aldık. Bunlar da gözlemelerimiz. Dediğim gibi burada hemen sarnıcın yanında küçük bir yer var. Gelip burada bir şeyler atıştırabilirsiniz. Daha Mardin turuna gitmedik bile.
Öne atlayacaklar sonra.
Evet, şimdi yavaş yavaş artık Mardin'e gidiyoruz. Mardin merkezde görüşürüz. Yani Mardin, Mardin Mardin olalı böyle bir kalabalıklık görmemiştir. Yok ya, gerçekten bayramda geldiğimizde bin pişman olduk. Bu pijamalı abiyi de her yerde görüyorum. İşte gördüğünüz şu uzaklarda deniz görünümü veren Mezopotamya toprakları. İşte karşınızda Mezopotamya toprakları. Hava kapandığı için çok güzel çıkmıyor. Bir tarafta eski Mardin. Allah'ım atın güzelliği çok tatlı.
Yazık günah, çekme onları ya. Boş ver. Çekme hayvanları. Ha, sola getiriyorlar be.
Allah'ım ne çekeyim ki ya, şu an kıyamet gibi burası. Yani ben gerçekten Mardin'e kaç kez gelmiş biri olarak hayatımda böyle bir Mardin görmedim. Mardin Kalesi.
Aynen buralar, buralar.
İşte Mezopotamya toprakları. Muhteşem bir kalabalık var.
Muğla Tepe.
Hani gerçekten yok. Bayramlarda gelinmez buralara. Hatta hafta sonları, hatta hiç gelinmez. Tövbe daha ben gelmem. Şimdi Zinciriye Medresesi'ne geldik. Bu kadar kalabalıktan sonra. Giriş yirmi T L'ydi. Burada türbeler var.
Şöyle bir gidelim. Manzarası çok güzel. Yani kağıt parayı neye atarsın değil mi? İnsan kağıt parayı niye atar?
Abi yani buradan parayı atın.
Yani ne diliyorlar da atıyorlar ben de anlamıyorum. Normalde burası çok güzel. Bir hikayesi var ama şu an hiçbir şey görünmez. Bu ilk doğumdan ölene kadarki olan o dönemler anlatılıyor. İşte anne karnında, daha sonra doğum, daha sonra işte çocukluk, gençlik, orta yaşlılık, tam yaşlılık, daha sonra ölüm. Burası da güya mahşer alanı. Yani öyle bir hikayesi vardı. Sonra olmadı yazarım şuraya. Normalde şuradan da güzel bir resim alabilirdim ama maalesef insanlardan dolayı alamam. Bir de şuraya gidip bir manzarayı çekelim. Şöyle şuradan manzarayı alayım. Nasıl olur? Ya manzarası çok güzel. Mardin çok güzel de bu kalabalık çekilmez ya. Vallahi çekilmez. Ne zaman gelsem bu Mardin böyle. Bu da cami, medrese. İşte demin bahsettiğim yer. Şu tam dedikleri yer sanırım işte doğum. Daha doğrusu şurası bebeklik, şurası çocukluk. Burası işte gençlik, yaşlılık. O en sondaki havuz da mahşer alanı diye geçiyor. Gerçekten o kadar zor çıktık ki medresenin üst katına. İnanılmaz bir kalabalık.
Burada da üst kata çıkmak için şöyle bir sıra daha var.
Gerçekten şükrediyorum çıktığıma buraya.
Yemin ederim var ya, Arap saçına döndü.
Yok ya, kesinlikle bugünlerde çekilmez. Burada bir dönüyorlar çıkmak için. Burada dönüyorlar inmek için.
Turcular, turcular hala gelemedi. İnsanlık yapmıyor kimse. Ondan böyle. Herkes yaptırmamaya çalışıyor.
Evet, burası en tepe yer. Nihayet Mardin manzarasını güzel gösterecek bir yer bulabildik. İşte en çok sevdiğim şu evlerin görüntüsü gerçekten. İşte Mardin'in en sevdiğim görüntüsü gerçekten bu. Ama aslında akşam halini daha çok seviyorum. Hani oturup o yüksekte bir kahve, bir çay içmeyi. Hani en sevdiğim şey bu. Otur o manzaranın karşısında bir şeyler iç, o manzarayı, o uzak yerleri izle. Ben bunu seviyorum aslında. Sessizlik, sakinlik ama işte bugün çok kalabalıktı. Ama yine de çok şükür oturabildik bir yere ve manzarayı tadını çıkartabiliyorum. Tabii ki çayımız eşliğinde. Vallahi Mardin'i çok seviyorum. Ne kadar kalabalık da olsa sanırım gelmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Ve tekrar da kesinlikle geleceğim. Ama bayramlarda asla.